Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKX'de oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Sesi de açayım birazcık.
Gel de sür Ömer'im. Oraya doğru sür hadi.
Dayısı sürsün, ben nasıl süreyim?
Dayısı gel de şuraya doğru sür.
Şu an devemi alıyorum.
Hı.
Yeni bir deve koyacağım.
Tamam dayı sürüyor dayı.
Devemi aldım. Şu deveyi koyuyorum. Seni seçiyorum.
Çırpma atma dayısı. Yavaş.
Babacığım. Baba. Babacığım.
Efendim Asya'cığım.
Bir tane havuç kazacağım bir dakika. Bize evlerini nasıl tasarladığını gösterir misin? Eğer gösterirsen ben de evlerimi nasıl tasarladığımı göstereyim.
Tabii ki.
Hem de bütün evlerini gösterirsen bütün evlerimi göstereyim ben de sana.
Gel bisikletine bir gidelim.
Bir dakika. Atladım, atladım. Hadi atladım. Atladım diyorum.
Tamam, gidiyoruz işte.
Bir dakika bekler misin? Bekle.
Bekliyorum.
Bekle bir dakika orada. Kimse binmesin. Baba. Senin yanına geliyorum. Kimse binmesin bir dakika. İşaret çıkmıştı. Çıktı. Hadi. Bindim. Bütün evlerini gösterirsen bütün evlerini göstereyim. Ben de. Babacığım atlayabilir miyim? Bir dakika. Basın mı? Bir dakika bekle babacığım. 300 lira ödülümü alıyorum. Bir dakika bekle. Bugün şunu aldım mı baba?
Aldım.
Ben de alayım. Ben almadım şöyle.
Değil mi?
2 milyon. 2 milyon.
Oo, çok güzel.
2 elmas. Hadi giyelim, hadi giyesene.
Ama biraz da ama yaslana oğlum, bırakma.
Bırak bırak bırak. Bırakma.
Bırak senin birlikte şey iner oğlum. Burası işte çok odalı evim.
Niye? Niye bembeyaz?
Dayısı gel otursun da dayısı.
Ha, niye hiç yok bir şey?
Ben eşyaları attım evden.
Niye?
Ben boş olmasını daha çok seviyorum.
Baba dolu yapmazsan sana hiç evimi göstermeyeceğim. Hadi çıkarıyorum. Çıkıyorum, dolu yap.
O zaman çıkalım. Ben onu yarın yaparım.
Tamam, o zaman ben sana göstereyim. Ben sana daha lüks bir şey atacağım. Ne atayım? 2. Ama 2.
Bir tane takas yapalım, sonra ben çıkayım.
3. Ya hayır baba. Evlerimi göstereyim.
Bak bana yeni hayvanlar geldi. Bakalım istiyorsun.
Bu videoda evler ve takaslar olacak.
Tamam.
Şimdi sana takas teklif atıyorum. Niye kabul etmedin?
Hadi atsana tekrar, tekle at.
Buradan zevkli alsana.
Tekle atsana. Tamam dedim.
Dayısından oynamayı seviyor.
Koyunum var. Yeni.
Koyun kabul etmem kanka.
Babasından seviyor dayısından oynamayı.
Kara panter var.
Kara panter mi?
Siyah kedi. Şöyle bir kuş var.
Sen şunu vereyim mi?
O neymiş? İnek. Olur. Kediyle değişelim.
İneke ne vereceksin? <gasps> İneke kedi mi?
Kedi evet.
Teşekkür ederim, ben kabul ettim, sen kabul
Tamam, ben de ettim. Sen artık evlerini kendin gösterirsin, olur mu? Benim şarjım çok azmış. Ben şarj takmam lazım. Çıkıyorum. Sen devam edersin.
et. Hayır, bir dakika, bir tane daha tak.
Telefon kapanıyormuş.
Şimdi ne vereyim sana?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yani bende bir verecek başka bir şey kalmadı zaten.
Bırak arkasını.
Ben kapatıyorum.
Tamam, artık kapat.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Yastığı yan çevir. O yastığı yan çevir oğlum.
Görüşürüz. Babam kapattı ama ben durmayacağım arkadaşlar.
O büyük yastığı yan çevir.
Şimdi size hepinize evlerimi göstereceğim. Bir dakika, hatta şununla gideyim daha hızlı olsun.
Evet, tamam. Büyük yanına çevir.
Ha, dayısı bakıyor ya.
Dersi falan var mı?
İlk evimiz bu.
Dersi falan var. Onun bakıyor.
Squid Game evi.
Mesela
İlk evimiz Squid Game. Bir de size kendi oyun tasarlamayı öğreteceğim. Burada böyle diyorlar. Böyle burada konuşuyorlar. Burada yataklar. Bir dakika, evi tekrar düzenleyebilir miyim? Tabii. Tabii diyor.
Ömer. Ne yapıyorsun lan?
Bunu artık düzenleyemem. Tamam. Çık çık.
Işıkları ne yapıyorsun?
Allah.
Allah'ım çok şükür.
Işıkları.
Buradan da nasıl geçiyorsun? Öğreteceğim.
Öyle yapınca daha da heyecanlı heyecanlı yapıyor.
Böyle kapalı olsa buradan geçiyorsun. Bu da camlı atlama.
Ömer.
Çiçeklerimi ne yapıyorsun çiçeklerimi?
Işığı yak, ışığı yak.
Gel.
Işığı yak.
İşte burada da karanlıkta hayatta kalma.
Arabana tut gel arabana arabana. Arabalarını tut gel.
Oo.
Yarım kılıç istemiyorum.
Ömer. Arabalarına tut Ömer.
Ya yarım kılıç istemiyorum.
Ne?
Şurada bozuyor şeyleri,
Tahta kılıç da
Bozma, bir şey olmaz.
yerlerini.
istemiyorum.
Düzenlersin yani onu.
Tahta kılıç da istemiyorum. Tahta kılıç istiyorum.
Annemin düzenlemek istemez. Değil mi anne?
Ya ben tahta kılıç istiyorum.
Yani yapmasa daha iyi.
Düzenlersin yani zaten.
He.
Zaten onlar öyle şey yapa yapa artık düzenleme.
Vay.
Bir şey yapmazsan öyle yatarsan hiçbir şey yapamaz.
Burada da böyle dövüşüyorsun. Bu odadan da şu
Yapsam ne daha iyi.
Çiçekleri Ömer'in elinde bir ver bakalım anne ne yapacak?
arkadan çıkıyorsun arkadaşlar.
Hepsini paramparça eder güzelim çiçeklerini.
Bu arada okula doktor dibila dikla.
Sıkma boy. Sıkma non. İşte burası da böyle oyun kurucunun odası.
Yaptım ne varsa yaptım.
Burası da oyunu kazanınca kale. Burada da inga inga in inga inga in hafitu tuta hunane inga cuisida.
Bak bak tükürüyor, bak bak bak. Babaya tükürüyor.
Burada şekil çözüyor.
Tükürüyor.
Babaya mı tükürüyor? Kime tükürüyor?
Şu şekil çözüyor.
Yok, bu sefer de bu
Beba mı tükürüyor?
Şöyle şöyle şöyle.
bebeğe tükürüyor. Aa!
Bu şekilde çözeyim.
Tükürüklü.
Kare şeklinde çözeyim.
Vay Ömer vay.
Ha.
Sıkıştım yani. Bak motorumla zıplayayım. Gazıma basayım.
Ah Ömer ne oldu? Cici Ömer.
Gemime gideyim. Uçayım, kaçayım, baçayım.
Cici.
Abi.
Cici. İş.
Burada kalmak güzel olur.
Ah.
Böyle olunca da şöyle bir zıplayarak düzebilirsiniz. Size söyleyeyim dedim.
Ver onu atma. Ver o benim. O benim hamamım.
Şimdi de başka evimi göstereceğim arkadaşlar. Şuradan da bu arada kıyafet yapabiliyorsunuz. Hemen şu evi seçelim.
Wow.
Bebek evi.
Wow. Bak ya.
Dostluk evini seçiyorum. Burada her şey dostluk.
Tükürüklü.
Görüyorsunuz. İki tane bunlardan var.
Çuu.
İki tane masa var. İki tane banyo var. İki tane tuvalet var. Görüyorsunuz. Üzerine çıkıyorum şöyle. Bu kadar da üç sadece. Sıkışık ev. Bunun adı da sıkışık ev.
Ömer.
Aa.
Ne yaptın?
Gerçek adı küçük ev bunun adı.
Çiçeklerim çiçeklerimi.
Gel şurada oynayayım bari.
Şimdi hiç
Ha, annenin çiçekleri.
Ayıp ayıp.
yere değmeden şey yapacağım.
Annenin çiçeklerini bozuyor.
Ya niye çıkarttın beni?
Ah.
Daha gösterecektim, bir dakika.
Ne yaptım ben? Onun derdi zaten o çiçekler onun derdi. Değil mi oğlum?
Şöyle, şöyle,
Anne.
şöyle, şöyle, şöyle,
Anne. Anne.
Tamam şunu kapatayım. Dur.
şöyle.
Hayır baba. Baba kapatma bunu.
Arkadaşlarınız yok, hoşça kal değil de 10 dakika dolmuş. 10 dakika yeterli.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Başka ev videolarıma görüşürüz. Like like like, abone olmayı ve kalp atmayı unutmayın.
Like.
Bize görüşürüz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin beğenin beğenin. Şimdi kapatıyorum, üzgünüm.
Beğeniyorsanız beğenin, beğenmiyorsanız beğenmeyin.